Oğlum çok içtin lan, yat artık.
Hiç sormuyorsun neden içiyorsun diye.
Neden içiyorsun?
Nereden lan? Mekandayım, gel takılalım.
Ya yatıyorum abicim, gelemem ya.
Gelemezsin.
Kız mı lan o? Anam. Dile benden ne dilersen.
Araba.
Al sana araba.
Kahvenizi nasıl alırsınız efendim?
Yani genellikle aldırmaya çocuğu yolluyorum.
Sen gitar çalabiliyor musun lan?
Tabii ki çalarım abi.
Çal bakayım. 14 senedir çocuğumu göremiyorum ben abi.
Neden abi, neden? Çocuğum yok ki benim.
Seviyorum seni deli. Manyak. Salak. Şerefsiz. Lan kahpe. Piç. Orospu nasıl konuşuyorsun lan sen?
Ya Kurban Bayramı'nda hani hayvan kestik ya. Şeker Bayramı'nda da şeker mi keseceğiz? Trabzonspor'a yeni hoca gelmiş.
Teknik direktör mü?
Yok, Ramazan Bayramı için özel hoca kiralamışlar.
Oha, süpermiş lan.
Tövbe tövbe. Bak nefesini tut, geçecek. Tut. Tut, bırakma. Evet, evet, evet. Bak ben demiştim geçecek diye. Abi polis, polis. Evimi soyuyorlar. Evimi soyuyorlar. Ne? Ne? Oyalayayım mı? La siz manyak mısınız? Ne diyeyim? Soymayın, vitamini kabındadır mı diyeyim? Çıkar paraları. Tamam abi ya, her şey para değil ki yani. Her şey para değil. Abi görüşürüz. Hoşça kal. Ne? Ne yaptınız bu fırın içinde be ya? Köpek mi pişirdiniz? Ne demek ne? Anasını sikmişsiniz makinanın ya.
Köpekler.
Hoş geldin, hoş geldin.
Kediler.
Az siktir amına koyayım ya. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin siktin belamı.
Müşteri varken.
Ahmet Bey, 23 numaralı masaya baktınız mı acaba?
Müşteri yokken.
Lan yarrağım, hesabı aldınız mı amına koyayım? <laughs>
Merkür'ü en iyi biz biliriz.
Tüyü bitmemiş Merkür halkı. Merkür'ü kürmür karı mürker.
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
Berfu, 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 berfu.
Al yavrum şu okunmuş pirinci. Okunmuş suyu da iç. Yavrum hava yağmurludur. Okunmuş şemsiyeyi de al. Ne bakıyorsunuz ya?
Oğlum çok içtin lan, yat artık.
Hiç sormuyorsun neden içiyorsun diye.
Neden içiyorsun?
Nereden lan? Mekandayım, gel takılalım.
Ya yatıyorum abicim, gelemem ya.
Gelemezsin.
Kız mı lan o?
Dile benden ne dilersen.
Araba.
Al sana araba.
Kahvenizi nasıl alırsınız efendim?
Yani genellikle aldırmaya çocuğu yolluyorum.
Sen gitar çalabiliyor musun lan?
Tabii ki çalarım abi.
Çal bakayım. 14 senedir çocuğumu göremiyorum ben abi.
Neden abi neden?
Çocuğum yok ki benim. Seviyorum seni deli.
Manyak.
Salak.
Şerefsiz.
Lan kahpe.
Piç.
Orospu nasıl konuşuyorsun lan sen?
Ya Kurban Bayramı'nda hani hayvan kestik ya. Şeker Bayramı'nda da şeker mi keseceğiz? Trabzonspor'a yeni hoca gelmiş.
Teknik direktör mü?
Yok, Ramazan Bayramı için özel hoca kiralamışlar.
Oha süpermiş lan.
Tövbe tövbe. Bak nefesini tut, geçecek. Tut. Tut, bırakma. Evet, evet, evet. Bak ben demiştim geçecek diye. Abi polis polis, evimi soyuyorlar. Evimi soyuyorlar. Ne? Ne? Oyalayayım mı? La siz manyak mısınız? Ne diyeyim? Soymayın, vitamini kabındadır mı diyeyim? Çıkar paraları. Yok. Tamam abi ya, her şey para değil ki yani. Her şey para değil. Abi görüşürüz. Hoşça kal. Ne? Ne yaptınız bu fırın içinde be ya? Köpek mi pişirdiniz? Ne demek ne? Anasını sikmişsiniz makinanın ya.
Köpekler.
Hoş geldin, hoş geldin.
Kediler.
Az siktir amına koyayım ya. Olmaz böyle şey. Yoksa rüya mı? Tam mutlu oldum derken geldin siktin belamı.
Müşteri varken.
Ahmet Bey, 23 numaralı masaya baktınız mı acaba?
Müşteri yokken.
Lan yarrağım hesabı aldınız mı amına koyayım? <laughs>
Merkür'ü en iyi biz biliriz.
Tüyü bitmemiş Merkür halkı. Merkür'ü kürmür karı mürker.
Barcelona, Barcelona, Barcelona.
Berfu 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 berfu.
Al yavrum şu okunmuş pirinci. Okunmuş suyu da iç. Yavrum hava yağmurludur. Okunmuş şemsiyeyi de al. Ne bakıyorsunuz ya?